Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Minecraft parkur yapıyoruz. Allah. İlk başta düşürmez ya. Nereye geldim ben? Oha, nerede doğdum? Ana.
Sen hilen vardı ya.
Boş verin, boş verin. Hile mi?
Evet, hilen vardı ya, şuraya zıplıyordun kenara.
O hile olmuyor.
Boş boş yürüyor musun?
Evet, bak.
Ya Öyküm, ben bu slime'ı artık atıyorum.
Hayır. Hayır.
Ne o ellerinin hali ne?
Allah. Allah. Olmayacak.
Ama ben çıkarabiliyorum sanki.
Olmayacak. Allah. Bitirmeye çalışacağız.
Belki onları ben kendim çıkarabiliyorum.
Bitiremezsek devam edeceğiz, değil mi Öykü?
Hayır. Hayır. Öyle yapacaktım ama ben biraz
Kaan artık o telefonu bana veriyorsun ve yapıyorsun.
Video, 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 video.
Hı?
Video izin verirse.
Bir tane. Bundan sonra başka bir video çekmeyeceğiz.
Tut o ellerini. Dur bekle, bekle. Bekle. Sen hiçbir şey yapma.
Ne?
Sen hiçbir şey yapma.
Niye? Ben oynuyorum.
2 dakika 44 3 korner oldu.
Ne diyorsun ya?
Vallahi billahi lan bu sefer bir daha konu olsa var geliyor içine. Gel konu, üçüncü korner kullanıyorum.
Allah. Yapacağım. Bitireceğim. Bitiremezsem devam edeceğiz arkadaşlar Öykü'yle.
Bir daha korner olmuyor mu ya Öykü?
Bekle. Neden olmasın? Bekle annem, Allah rızası için. Yalvarıyorum, ne olur bak, ne olur bir kere beni dinle.
At o slime'ları ya.
Bekle. Allah aşkına bekle, attım.
Lan be. Of.
Allah, burası çok zor.
Bekle annem.
Ah. Nereden gideceğim?
Bekle, aç avucunu.
Ah, hile.
Aç bak, bununla toplayacağım, aç.
Ana. Allah. <laughs>
Aç 3'te kaldı be.
Uzatmalar var, dur bakalım. Dur bekle.
Dakika zaten 44.40 ya.
Uzatma verecek.
Bir dakika verecek.
Lan bana küçücük bıraktı la.
Tam videoyu başladık. Videoyu çekiyoruz. Allah. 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 Arkadaşlar çok kötü yerler var. Ha.
Lan şaka gibi ya.
Kaç dakika verdi?
Şimdi verecek. Bir dakika verir ona ya.
Arkadaşlar o kadar kötü yerler var ki inanamazsınız.
Bir dakika verdi.
Lan bir korner ya. Ay ya şaka gibi ya.
Gitmezler ki. Gol atmazlar bitmez.
Gitmezler. Yok. Zaten çekmiyor.
Burası çok zor öykü değil mi?
Bir
Allah.
gol geldi ya.
Oha.
Bak var geldi.
Bu nasıl bir şey?
Kaldın bir gole. Bir kornerle yapıyorsun.
Hı.
Eğlenceli mi?
Burada korkusu yok da.
Hayır.
Atar ama bence.
Çok kolay. Bu ne lan? Düz gidiyoruz. Aa. Bir şey söyleyeceğim.
Gitti ya.
Lan. Son yerde.
Bekle belki be, bekle be. Lütfen.
Neden ya?
4, 5,
Yanlış.
3 korner.
Oh.
Aa, gitti bu sefer.
Ya ben hile yapacağım. Bu hile hoşuma gitti.
Keşke insanın şeyleri böyle boktan şeylerle kaybediyorsun ya.
Lan.
Gerçekten insan uyuz oluyor ya.
Bizi geçersek öykü. Anca bu hileyle gideceğiz. Buraya.
Kenarda, şurada kenarda yürüyebiliyordun ya, onu yap. Buraya gittin görüyor.
Şey oluyor. Sonunda sıkıntı oluyor. Allah.
Aa Ayçi. Ben yanlış oynamışım. Ev sahibi toplam korner 3.5 oynamışım.
Abi sonra
Bir şansımız daha var.
büyüğüne 9 yaşına girince sana telefonu alacaklar
Ama
Yani maç sonu.
ya. Onda Roblox yükleyip ekişlik yaparız senin telefonundan.
maç sonu. Ama ev sahibi hiç kullanmadı. İkinci yarı 4 tane atması lazım.
9 yaşına girince alacaklar ya sana telefon.
5 dakikamız var yine de.
Lan.
Belki ben de söylerim sana iPhone 12 alırlar.
Şu korneri atan bir şey Milan mıydı?
Ya.
Öyküyü anlatma.
Belki söylerim ama.
Milan işte bir gol atarsa hemen ilk yarıda sahada.
Öyküyü anlatma. Oha.
Burası en zor yeri.
Bak ev sahibi ne güzel ha.
Yok.
Ev sahibi toplam korner sayısı 3.5.
Değil.
Allah.
Var koydum da be.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bu ne ya? Çok kolaymış.
<laughs> Bu çok zor öykü.
Üç atması lazım. Bir şans.
Bitireceğiz.
Vallahi bak öyle oynamışım lan.
20 dakika falan sürecek burası.
Ev sahibi toplam korner sayısı 3.5 üstü. Ama hiç Yapmadık ayrı konu.
Ne dümdüz yürüyoruz.
İşte bak Milan attı.
Yok saçma.
İniyor ya o tam attı. Ama 4 tane tuttu yani.
Bitireceğiz biraz daha da Öykü.
Evet, çok az kaldı.
Çok var.
Milan beraberliği yakaladığı zaman saldırabilir.
Ama çok iyi oynuyoruz. O ne biçim şey.
Son dakika bakalım ya.
Öykü'yle birlikte araba kapışması oynayacağız.
Hayır ya.
Evet arkadaşlar. Bu arada biz onunla video çektik değil mi? İki işlik.
Lan ya arkadaşlar.
Bak Milan.
Arkadaşlar ama değil mi?
Ulan keşke yanlışlıkla konk oynasaymışım ya.
Koy.
Abi burada taktikler var şöyle.
Şu attı bana da.
Ya burada dümdüz yürüyorsun değil mi?
Şuradan şöyle atlıyor.
Ama ikinci uzaktan atabilir inşallah ya.
Şöyle atlıyor.
Bu ne dümdüz yürüyorsun sanki. Sadece yürüyorsun değil mi?
Neyse şunu kestim ben bakalım.
Hiç zıplanacak bir şey yok.
Oo.
Mesela burada zıplanacak bir şey var.
Oo.
Sanki.
Aa, taktiğe bak. Çok kötü bir taktik. Aa, taktik bu. Şu. Taktik bu.
Çok kolaymış orası ya.
Oha, nasıl geçelim biz orayı?
Gene mi?
<laughs> Üstüne zıpladım ya. Ah. Geçtim. Değil mi Öykü?
Şöyle. Burası en kolay yer işte.
En kolay yeri.
Çok güzel değil, çok kolay.
En kolay yeriymiş değil mi?
En kolay değil. Arkandaki.
Arkamdaki de kolay yeri değil.
Arkandaki hemencik geçiyor.
Yo. Aman sen orada 50 kere ölürsün.
Hemen öyle olma.
Ölürsün.
Ama geçmeye çalışıyorum kendime.
Ama ölürsün.
Ama ama sıkıyorsa.
Uyutayım mı anne?
Hayır. Hayır. Ne yapalım beni? Ama benim yapacağım.
Arkadaşlar burada
Ay. Ama 10
videoyu bitiriyorum.
10 yaşına gelince.
Evet, arkadaşlar burada videoyu
Tamam.
Aa, 12.
bitiriyorum. Bay bay.
Bir de telefonu.
Çok fazla oldu, sonra tekrar devam edeceğiz.
12. Sonra da para.
Arkadaşlar bay bay.
Kitaplar kitap ödemen var mı?
Kaç para?
30 bin lira.
3.